Ekose Konfeksiyon, Selin Ceylan ile İşkolik programını sunar.
Sevgili seyirciler merhaba. Bir İşkolik programına daha hoş geldiniz. Ben Selin Ceylan. Bugünkü konuğumuz Tuncay Arslan. Kendisi siber güvenlik uzmanı. Hoş geldiniz Tuncay Bey.
Hoş bulduk.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Sağ olun. Siz nasılsınız?
Bizler deyiz. Teşekkür ederiz. Bize biraz kendinizden bahseder misiniz?
Tabii ki. Ee, ben Tuncay Arslan. Yaklaşık on sekiz yıldır bilişim sektöründe çalışıyorum. Ee, kariyer hayatımın büyük bir çoğunluğu siber güvenlik alanının farklı branşları e, da geçti. E, değişik firmalarda farklı projelerde görev aldım. Uzun yıllar partner ve entegratör firmalarda çalıştım. Devamında Türkiye'deki büyük holdinglerden birisi ve son olarak da Türkiye'nin önde gelen finans kuruluşlarının birisinde siber güvenlik operasyon merkezinde yönetici olarak çalışmaktayım.
Biz de başarılarınızın devamını diliyoruz ve tebrik ediyoruz sizi Tuncay Bey.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Peki bu işe nasıl başladınız? Siber güvenlik e, sektörünü nasıl seçtiniz?
Tabii. Ee, aslında m, bilişim sektörüne gelen merakım çocukluktan beri var.
Hı hı.
Ee, ilk doksan sekiz yılında e, personel computer bilgisayarlarla tanıştım. O dönem bilgisayara zaten çok e, merakım vardı. Hani e, sosyal konular haricinde işte bilgisayar nasıl kurulur, e, uygulamalar nasıl kurulur, nasıl kaldırılır, bilgisayar nasıl tamir edilir tarzı konulara ciddi bir merakım vardı. Ee, devamında işte ortaokul, lise çağlarında artık yetkinliğim üst seviyelere kadar çıkmıştı. Arkadaşlarım bilgisayarlarına girip onlara e, yardım edebiliyordum. Lise hayatını bitirir bitirmez e, direkt ben iş hayatına atıldım. Bir bilişim firmasında çalışmaya başladım.
Hı hı.
E, bilişim firmasına ilk çalıştığım sistem uzmanı olarak görev aldım. Devamında siber güvenliğe giden bir kariyer hayatım oldu. E, bilişim firmasına ayrılınca devamında network uygulamaları, network security, firewall ve U T M device'larla ilgilenen bir firmada, devamında yine e, sistem güvenliği, uygulama güvenliği ile ilgilenen bir partner firma. Onun devamında holding ve şu an bir e, finans kuruluşunda aktif olarak görev almaktayım. E, kariyer hayatım devam ederken paralelinde öncelikle ilk lisans eğitimim Anadolu Üniversitesi A Ö F İşletme, ikinci lisans eğitimim yine Anadolu Üniversitesi A Ö F Yönetim Bilişim Sistemleri ve son olarak da Sabancı Üniversitesi Siber Güvenlik Yüksek Lisans Programı'ndan mezun oldum.
Çok güzel, başarılarınız daim olsun Tuncay Bey. Tebrik ediyoruz sizi.
Teşekkürler, çok sağ olun.
Biraz da çalışmalarınızın detaylarından bahseder misiniz?
Tabii ki. Ee, ben yıllar içinde siber güvenliğin farklı alanlarında, farklı görevlerde rol aldım.
Hı hı.
Ciddi tecrübeler edindim. Şu an için bugün siber güvenliğin en zor alanı olan defans tarafında çalışıyorum. Yani ne demek? Ee, Günümüzde siber ataklar çok yoğun bir şekilde artmış vaziyette ve farklı teknik ve taktikler uyguluyorlar. Ben, ben günlük operasyonumda e, daimi gelen, dış dünyadan daimi gelen atakları anlık olarak takip edip devamında bu gelen ataklar içinde nitelikli, spesifik ve hedefli olanları ayırıp bunlarla alakalı alınabilecek önleyici faaliyetleri düzenleyip devamında benzeri ataklar geldiğinde bunlara karşılık e, ilgili önleyici faaliyetleri almak ve aksiyonları almakla mükellefim.
Hı hı.
E, kalabalık bir ekiple çalışıyorum. E, yedi yirmi dört e, aktif bir vardiyamız var. Bu vardiyada aktif olarak atakları izleyip gerekli önleyici faaliyetleri almaya çalışıyoruz.
Çok güzel. Peki bu noktada sizi meslektaşlarınızdan ve rakiplerinizden ayıran özellikler nelerdir?
E, benim burada şöyle bir bakış açım var. Hmm, güzel bir iş yapmak istiyorsanız öncelikle işinizi çok sevmeniz gerekiyor.
Hı hı.
Ben daha önceden de belirttiğim gibi çocukluktan beri gelen e, bilişim sektörüne ve bilhassa güvenliğe karşı bir ilgim ve sempatim vardı. Aradan yıllar geçmesine rağmen bu ilgim ve sempatim halen daha ilk günkü heyecan ile devam ediyor. Aslında e, bu ilgi ve sempati benim motivasyonumu daimi arttıran e, bir yaklaşım.
Hı hı.
E, motivasyonum yüksek olduğu için yeni ve güncel konuları daim olarak takip edebiliyorum. Devamlı araştırıyorum, çok okuyorum. Aradan yıllar geçmesine rağmen halen daha geriye dönüp bazen eski konuları araştırdığım olabiliyor.
Hı hı.
Yeni güncel konuları elimden gelince takip etmeye çalışıyorum. Ee, böyle özetleyebilirim.
Çok güzel. Bize peki vizyonunuzdan da bahseder misiniz? Geleceğe dair hedefleriniz ve planlarınız nelerdir?
Tabii. Ee, şimdi vizyon olarak son zamanlarda e, Türkiye'de siber güvenlik farkındalığı ciddi oranda artmış durumda.
Hı hı.
Globalde de bu devam ediyor. Ee, global vizyondan, global vizyondan edindiğim yeni yaklaşım ve teknolojileri elimden geldiğince e, kendi ülkemde, kendi çalıştığım firmalarda adapte etmeye çalışıyorum.
Hı hı.
Ee, yurt içi ve yurt dışındaki çok ve birçok konferansa katılmaya çalışıyorum. Ee, geçen sene İngiltere, bir önceki sene Amerika'daki konferanslara katılıp oradaki e, mevcutta kabul görmüş e, yaklaşımların yanı sıra e, ilerleyen yıllarda kabul görmesi teknik olarak mümkün olan konuları araştırıp ilgili startup firmalara gidip ziyaret edip uygulamış oldukları yaklaşım ve teknolojiyi algılayıp daha sonrasında ülkeme geri döndüğümde ilgili teknolojileri nasıl adapte edebilirim tarzı çalışmalarda bulunuyorum.
Çok güzel. Peki, eee, bu siber güvenlik alanında kimler çalışabilir? Hangi özelliklere sahip olmalılar?
Şimdi aslında basit cevabı siber güvenlik alanında herkes çalışabilir.
Hı hı.
Ancak tabii bazı bir takım önemli kıstasları var. Şimdi bilişim sektörü aslında çok hızlı ilerleyen ve çok hızlı gelişen bir sektör. Siber güvenlik bunun içinde çok daha hızlı bir şekilde ilerleyen bir sektör.
Hı hı.
Sürekli kendini güncelleyen, sürekli yeni atak tipleri çıkan, sürekli yeni yaklaşımlar getiren bir sektör.
Hı hı.
Ee, çalışırken daimi olarak kendini güncellemeyi, kendini güncel tutmayı e, prensip edinmiş kişiler siber güvenlik sektöründe çalışabilirler. Siber güvenlik sektöründe çalışırken çok derin bir konu olduğu için ve çok fazla alt kırımları olduğu için çok ciddi mesai harcayıp kendini sürekli geliştiren, sürekli yeni güncel e, yaklaşımlara kendini adapte eden tüm kişiler aslında siber güvenlik sektöründe çalışabilir.
Çok doğru. Eee, peki Tuncay Bey, bu noktada size bir soru yöneltmek istiyorum. Dünyada ve Türkiye'de siber güvenlik sektörünün gelişimi hakkında bize neler söyleyebilirsiniz?
Tabii e, dünyada ve Türkiye'de her geçen yıl nitelikli siber güvenlik uzmanı ihtiyaç çok ciddi bir şekilde artıyor.
Hı hı.
İnternet üzerinde yapılan araştırmalara baktığımızda ilerleyen yıllarda dünyada ve Türkiye'de en çok ihtiyaç olan nitelikli personellerden biri siber güvenlik sektörü. Genellikle ilk üçte geliyorlar.
Hı hı.
Ee, bu demek oluyor ki dünyada ve Türkiye'de siber güvenlik farkındalığı ciddi oranda artmış bir vaziyette.
Hı hı.
Ee, bu farkındalık arttıkça çok daha fazla ataklarla karşılaşacağız. Ee, eş zamanlı olarak biraz da Türkiye sektörü için konuşacak olursam, e, yakın yıllarda çok fazla e, bilişim güvenliğiyle ilgilenen firma sayımız arttı.
Hı hı.
Bu aslında sevindirici bir haber.
Hı hı.
E, ben şu an aktif olarak çalışmış olduğum sektörden bahsedeyim. Fintech sektöründe dünyada öncüyüz. E, şu anki performansımız gösteriyor ki ilerleyen yıllarda tahmin yürütüyorum. E, bu performansa devam edersek siber güvenlik sektöründe de dünyada öncü olabileceğiz.
Çok doğru, çok haklısınız. Eee, Tuncay Bey, çok keyifli bir sohbetti. Eee, ağzınıza sağlık. Eee, bundan sonrası için de umarım her şey gönlünüzce olur. on sekiz yıllık bir serüven. Bundan sonrasında da yine aynı başarıyla, eee, her zaman olmak istediğiniz yerde olursunuz. Eee, ama programımızın sonuna yaklaşırken seyircilerimize son sözleriniz nelerdir?
Tabii ki. Ee, siber güvenlik sektörüne merakı olan genç, yetenekli arkadaşları bekliyoruz. Ee, genç ve yetenekli arkadaşlara da şöyle bir tavsiyem bulunacak. Ee, bu sektöre başlamak için okulunuzu bitirmeyi beklemeyin.
Hı hı.
Çok daha önceden başlayın. Belli bir yetkinliklere, belli bir yetkinliğe sahip olun. Okulda da bu yetkinliğinizi taçlandırıp e, bu sektöre katılmanızı ve katkı sağlamanızı bekliyoruz.
Çok teşekkür ediyoruz. Çok sağ olun.
Size sağ olun.
Sevgili seyirciler, bir programımızın daha sonuna geldik. Sevgili Tuncay Arslan bizlerleydi. Bir sonraki programda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.
Ekose Konfeksiyon, Selin Ceylan ile İşkolik programını sundu.